Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda dört yüz elli beş yüz bin liraya kadar alınabilecek arabalar hakkında bilgi vereceğim size arkadaşlar. Ee, öncesinde küçük bir ricam var. Böyle otomobil listeleri geliyor. Kanalıma abone olursanız takip etmiş olursunuz. Hem de beni sevindirmiş olursunuz. Ayrıca listeleri oluştururken benim listem, yani kendime göre işte ben araba alacak olsam dört yüz elli beş yüz bin liraya hangi arabayı alırdım diye düşünerek listeleri hazırlıyorum. Sizin tercihiniz tabii ki de farklı olabilir. Bana katılmak zorunda değilsiniz. Yani ben olsam dört yüz elli beş yüz bin lira param olsa bu otomobillerden bir tanesini alırdım derdim. Hatta kullandığı birçoğunda şimdi şu an listede birçoğunda kullanmış durumdayım arkadaşlar. Yani sahibi oldum. Öncelikle şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kesinlikle bir marka karalama veya bir şey yapma, kötüleme gibi bir amacım yok. Listede on, ben mesela onuncu sıraya koyduğumu siz birinci sıraya koyabilirsiniz. Herkesin görüşü, isteği farklıdır. Bu listemde normalde listelerimde onarlı araba seçiyorum ama bu listemde bir tanesine kıyamadım. on bir taneye düşürdüm ama bir tanesini arasından çıkaramadım. B dört yüz elli beş yüz olsa hepsinin birbirinden farklı fazla şey yönleri var, pozitif yönleri var. Şimdi listemize başlayalım. on birinci sıraya Ford Focus bir buçuk kasa M K bir ama makyajlı kasa ama bir buçuk kasa da diyorlar arkadaşlar buna. Bunu alırdım. Ben de bu arabanın sahibi oldum. Tertemiz bir tanesinin iki bin dört modelinin sahibi oldum. Siz de iki bin dört model bir Focus'u dört yüz elli beş yüz bin liraya alabilirsiniz. Motoru yüz beygir olmasına rağmen oldukça performanslıdır. Düşük devirde yüksek hızlarda gider. Ayrıca motor sesini içine almaz. L P G ile uyumlu bir motoru vardır. A B S, klima, dört cam otomatiği gibi özelliklere sahiptir arkadaşlar. Neden on birinci sıraya Focus'u koydun derseniz, e, bu arabada klima açınca rolanti dalgalanması problemi var arkadaşlar. Onu çözülüyor. Çözülmeyecek sorunlar değil bunlar veya hız sensörü çok çabuk bozuluyor arkadaşlar bunlarda. Bir iki de ben de debriyaj hidroliği patlatmıştı. Çözülmeyecek sorunlar değil, çelikle değiştiriyorsunuz, çözülüyor. Ama başınıza gelirse de şey yapıyor, can sıkıcı oluyor. O yüzden ben on birinci sıraya koydum. Onun dışında mükemmel bir arabadır. Sedan ve hatchback kasa tipleri vardır. Sedanını almanızı tavsiye ederim. Gerçi gençler de hatchback'ini alabilir arkadaşlar. onuncu sırada ise tasarım olarak döneminin en iyi arabası olan Opel Astra G'nin iki bin üç iki bin dört modellerinden bir tanesine dört yüz elli beş yüz bin liraya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bu araba tasarım ödülü kazanmıştır. Yıllarca en iyi otomobil unvanını elinde tutmuştur. Bunun da sedan ve hatchback kasa tipleri vardır. bir altı motoru yüz beygir gücündedir. Ayrıca kaya gibi sağlam bir motordur arkadaşlar. Şu an bu amcam kullanıyor bunu. yedi yüz bin kilometreye geldi motoru.
Daha anahtar değmedi arkadaşlar. Öyle sağlam bir motor. Bilinen hiçbir kronik sorunu yok. Rahattır, sessizdir. Böyle yol sesini içine almaz. Yol tutuşu güzeldir. Böyle güzel bir arabadır. onuncu sıraya koydum. iki bin üç iki bin dört model, artık yirmi yaşına geldiği için. dokuzuncu sırada ise efsane bir model olan Golf M K dört. Hatta bu arabalara far camı yok diyorlardı. Çünkü far camsız, kalın camlı, böyle mercekli camları olmayan ilk modeldi Türkiye'de satılan. Hala da popülaritesini koruyor. Bana göre üretilmiş en iyi Golf'tur arkadaşlar. dört yüz elli beş, dört yüz elli beş yüz bin liraya M K dört diye tabir ettiğimiz Golf dört kasasını sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Görünüşü hala güzeldir. C segmentindedir. Hatchback kasadır. bir altı, bir nokta altı litre hacimli yüz iki beygir motoru bulunuyor. Bilinen hiçbir sorunu yok. Oturaklıdır. Yol tutuşu güzeldir. Öyle kolay kolay arıza çıkartmaz. Sahibini üzmez. İkinci el piyasası hızlı bir otomobildir arkadaşlar. Golf M K dördü kesinlikle tavsiye ederim. sekizinci sırada ise şu an benim sahip olduğum bir araba. Dacia Sandero Stepway'in iki bin on bir iki bin on iki modellerinden bir tanesine dört yüz elli beş yüz bin liraya sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an kullanıyorum bu arabanın dizelini bir beş D C I olanını. iki bin on bir model benimki. on üç yıl oldu. on üç yılda bir kere bile arıza çıkartmadı arkadaşlar bana. Bir tek enjektörden dolayı, yakıttan dolayı bir sıkıntı yaşadım. Onun dışında bir kere bile sorun çıkartmadı bana. Kaya gibi sağlam bir motoru var. Ha, donanımı yok. İç mekan kalitesi biraz da kötü. Dacia bunu ucuz araba diye üretti. Ama Dacia'nın Dacia olmasını sağlayan model bu arkadaşlar. Tasarımı güzeldir. Böyle bir Jeep S U V görünümü vardır. yetmiş beygirdir bu. iki bin on bir modellerinde motor, D C motor yetmiştir. iki bin on iki veya iki bin on üç olması lazım. Ondan sonra yazılımla doksan beygire çıkıyor arkadaşlar. E, yedek parçası ucuzdur. Hı-, ikinci eli hızlıdır. Altı yerden yüksek olması köy yollarında falan benim gibi bir ayağı sürekli köyde olanlar için dört yüz elli beş yüz bin liraya alınabilecek en iyi otomobil diyebiliriz arkadaşlar. Dacia Sandero Stepway için tavsiye ederim. yedinci sırada ise Chevrolet Cruze'un iki bin dokuz iki bin on modellerinden bir tanesini dört yüz elli beş yüz bin liraya alabilirsiniz. Bu parayı alabileceğiniz en oturaklı araba diyebilirim böyle. Kaya gibi, gemi gibi, tank gibi bir araba. Euro N C A P çarpışma testlerinden beş yıldız almıştır. Opel ile ortak parçaları kullanır. Zaten Chevrolet ülkemizde Chevrolet markasıyla satılırken Doğu Güney şeyde, e, Asya, Asya'da Daewoo Cruze adıyla satılmıştır. Bunların hepsi General Motor'un otomobil markalarıdır. Oldukça oturaklıdır. Tasarım olarak çok iyidir. Muhteşem bir arabadır arkadaşlar. Yol tutuşu güzeldir. Sessizdir. Biraz yakıtı fazla çünkü kasası motoruna hafif geliyor. iki bin dokuz iki bin on modellerinde bir altı litrelik yüz on yedi beygirlik motor kullandı. Çok eleştirildi rampada çekmiyor diye. Ondan sonra bunu güncellediler. Hatta efsane bir dizel motor bile getirdiler ama iki bin dokuz iki bin on modellerinde o motorlar yok arkadaşlar.
Altıncı sırada ise Peugeot üç yüz sekiz iki bin sekiz iki bin dokuz modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Bu parayı alabileceğiniz, yani dört yüz elli beş yüz bin liraya alabileceğiniz en güzel tasarımlı hatchback otomobildir. Otomatik vites seçeneği vardır. Böyle bir büyük ve hırçın bir görüntüsü vardır. Özellikle arkadan gö-, baktığınız zaman araba şöyle yolda asfaltta sığmayacak gibi büyük tasarıma sahiptir. Donanım olarak dijital klima, hız sabitleyici, altı hava yastığı gibi özellikleri vardır. bir beş H D I dizel motoru yüz on beş beygir, bir altı V T I benzinli motoru ise yüz yirmi beygir gücündedir. Konforlu, donanımlı bir Fransız arabasıdır ama çok donanımlıdır. O yüzden almadan önce bir Peugeot üç yüz sekizi ustalar tarafından fazla kurcalanmamışına, temiz kullanılmışına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Onun dışında sorunsuz bir arabadır, oturaklıdır, sessizdir. Sizi üzmeyeceğinden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Beşinci sırada ise, e, bu, bu parayı alabileceğiniz en yeni modelli aracı koydum beşinci sıraya, Citroen Celis. Yani bu araba alt gelir grubunun alabileceği bir arabalar arasında yer alıyordu. Satıldığı zamanlarda en ucuz sıfır otomobil olarak satılıyordu. Buna rağmen geniş bagaj hacmi, iç hacmi geniş. Ondan sonra donanımı yeterli seviyede A B S, dijital klima, hız sabitleyici gibi özellikleri var. Otomatik camlar, bir iki V T I benzinli motoru yetmiş iki beygir güç üretiyor arkadaşlar. Tasarımı fena değildir, güzeldir. Tam Türkiye şartlarının arabasıdır. bir beş dizel motoru doksan beygir gücündedir. En az yakan dizel arabadır arkadaşlar bu. O zamandan bu zamana bile hesaplayın. Bundan daha az yakan bir dizel motor yok arkadaşlar. beş yüz, dört yüz elli beş yüz bin liraya ben dizel alacağım diyorsanız bundan daha az yakanlı. Ayrıca H D I motor oldukça sorunsuz ve sağlam bir motordur arkadaşlar. Celis'in iç mekan kalitesi falan çok iyi değildir ama fena da sayılmaz parasına göre. iki bin on üç iki bin on dört, yani daha on yaşına yeni gelmiş bir arabayı almak istiyorsanız, ara, yeni yenidir mantığıyla gidiyorsanız Citroen Celis'i tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü sırada ise Renault Megane ikinin son jenerasyonu, artık bundan sonra Megane iki kalktı, Megane üçe geçti. iki bin dokuz iki bin on modellerinden bir tanesini bu paraya alabilirsiniz. bir beş D C I veya bir altı benzinli motorlarından bir tanesini almanızı tavsiye ederim. Bir dönem C segmentinde en çok satılan araba olmuştur. Hatta cam tavanlılar da var bunların. Onları da alabilirsiniz. İşte bir beş dizel motoru seksen beş beygir, bir altı benzinli motoru yüz on beygirdir arkadaşlar. A B S hız sabitleyici, sekiz hava yastığı, otomatik vites, manuel vites seçenekleri vardır. Çok konforludur, içi rahattır, sürüşü güzeldir. Öyle bir Fransız otomobilinde olması gereken tüm özellikler var. Fransızlar niyeyse özelliklere çok özen gösteren insanlar arkadaşlar. Alırsanız da şöyle bir Privilege cam tavanlısına bakmanızı tavsiye ederim. Muhteşem bir böyle yazın muhteşem oluyor arkadaşlar.
Üçüncü sırada ise Toyota Corolla iki bin üç iki bin on, iki bin dört model, yani sol kasalardan bir tanesini al, alabilirsiniz dört yüz elli beş yüz bin liraya. Aslında bu arabayı ben birinci sıraya da koyabilirdim. Ancak model yılının bu kadar eski olması, yani yirmi yaşını devirmiş olması nedeniyle üçüncü sıraya koydum arkadaşlar. Dünyanın defalarca en çok satılan otomobil markası modeli olmayı başarmıştır arkadaşlar. Toyota Corolla hala daha öyledir. dört yüz elli beş yüz bin T L'ye de sol kasasını alabilirsiniz. bir altı V T I benzinli motoru yüz on beygir güç üretiyor. Arıza nedir bilmez, sizi yolda koymaz, her türlü yol şartında gider. Böyle şey bir arabadır, yani emektar bir arabadır, kimseyi yarı yolda bırakmaz. Birinci sıraya da koyabilirdiniz, koyabilirdim ama koymadım. Siz birinci sıraya koyabilirsiniz. Rahattır, konforludur. Bir tek yol sesini biraz içine alır. Onun dışında hiçbir sorunu yoktur. Bu sol kasalar biraz daha yuvarlak hatlara sahip arkadaşlar. Tasarımı çok eleştiriliyor. Bana göre güzel, kimisine göre kötü. Çoğu kişiye göre kötü. Sol kasalar ülkemizde çok fazla tutulmadı. Ona rağmen satış rekorları kırdı ama öbür Toyota Corolla'lar kadar kırmadı diyeyim ben size. Ben üçüncü sıraya koydum arkadaşlar. İkinci sırada ise Fiat Linea'nın iki bin on iki iki bin on üç modellerinden bir tanesini alabilirsiniz. Tam Türkiye şartlarının arabasıdır. Böyle ne bileyim sabit gelirli, maaşlı çalışan bir adamın alabileceği en iyi arabadır. Ee, bir üç Multijet dizel ve bir dört Fire, yani benzinli motorunu alabilirsiniz. Zaten bu iki bin on üçte en son makyajlı kasaya geçiyor. Multijet motoru bir üç Multijet motoru doksan beş beygir, benzinli olan ise yetmiş yedi beygir gücündedir arkadaşlar. Yedek parçası ucuzdur, ikinci eli hızlıdır, yürütme maliyeti en ucuz otomobil diyebiliriz. Fiat Linea için bagajı geniştir, içi dört kişilik bir aile için yeterlidir. A B S, klima, yokuş kalkış desteği gibi özellikleri vardır. Yarı yolda bırakmaz, her yol şartında gider. Yedek parçaları dediğim gibi ucuzdur. İkinci eli peynir ekmek gibi gider. Altı yerden yüksek, şehirde de kullanabilirsiniz, köyde de kullanabilirsiniz, her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de kullandım Linea, gayet de memnundum. Hiç de bir sorun çıkartmadı. Böyle insanlar tarafından eleştirildiği gibi bir araba değildir arkadaşlar. Birinci sıraya geçecek olursak, birinci sırada ise Hyundai Accent Era'nın iki bin sekiz iki bin on model aralığında bir tanesini alabilirsiniz. Bu araba Türkiye'de satılmış en sağlam otomobillerden bir tanesidir. Ben bunun bir beş dizelini kullandım. Tamam, içinin malzeme kalitesi, işçiliği falan pek iyi sayılmaz. Ama bozulmak nedir bilmez arkadaşlar. Bagajı geniştir. Her türlü yol şartında gider. Tasarımı güzeldir. Güçlüdür. Yeteri kadar donanıma sahiptir. İkinci eli hızlıdır. Yedek parçaları ucuzdur. Milyon kilometreyi devirir. Zaten taksici kardeşlerimizin de kullanmasından anlamış olmanız lazım arkadaşlar. Bir, e, dört yüz elli beş yüz bin liraya alınabilecek bence Türkiye'de en iyi aile otomobili olarak Hyundai Accent Era'dır. bir beş dizel motoru yüz on, bir dört benzinli motoru ise doksan yedi beygir güç üretmektedir arkadaşlar. Ee, liste bitti. Sizin listeniz farklı olabilir. Era'yı on birinci sıraya veya listeden de çıkartabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Siz uymak zorunda değilsiniz. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Bu videomda size dört yüz elli beş yüz bin lira aralığına alınabilecek en iyi arabaları sıraladım. on bir, on bir arabalık bir liste oldu bu. Videomu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Bu tür liste videoları, tavsiye, öneri videoları gelecek arkadaşlar. E, o yüzden abone olursanız kaçırmamış olursunuz. Hem de bana abone olarak destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bol otomobilli günler söyleyeyim en sonunda.